Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buff'ı tekrar tanıtıyorum. Bir öncekinde çok eksik tanıtmışım. Aynı zamanda buff'a çok güzel özellikler geldi. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle unut, e, anlatmayı unuttuğum şeylerden başlayalım. Mesela eğer bunlar sarı renkse arkadaşlar, sadece şey premiumsanız alabiliyormuşsunuz. Burada sarılar hep daha ucuz oluyor premium olduğu için. Şuradan Become a Premium dedikten sonra buradan aylık üç dolar, yıllık otuz beş dolar olan, yani otuz altı ve dört dolar olan şey, yani işte premium adını unuttum. Yani premium satın alabilirsiniz. Böylece sadece premiumla olan şeyleri alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Twitch falan eklenmiş on beş dolar. Shopping. Bakın burada bir sürü şey var. Mesela elli Riot Points. Ama bu premiumlu. Bunların da stoğu bitmiş. Bunlar Zula altını değil bu arada. Game Case'de de yeni şeyler gelmiş olabilir diyeceğim. Evet, gelmiş. Bayağı bir şey. Bakın Minecraft C D K geri gelmiş. Among Us falan var. Yani premium alırsanız daha ucuza alırsınız ve aynı zamanda şey premiumlu olan şeyleri satın alabilirsiniz. Mesela ama burada böyle bayraklara dikkat edin. Eğer Türkiye'ye özel değilse kullanamazsınız. Yani Türkiye özel değil, yani global değilse kullanamazsınız. Mesela burada Amerikan bayrağı var. Demek ki kullanamazsınız Amerika'daysanız, kullanırsanız tabii.
Türkiye'deyseniz onu kullanamazsınız. Orada global yazarsa sadece veya Türk bayrağı olursa kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu elli dolar Riot Points falan filan hep şey. Gaming'de mesela böyle global olarak e, premium olmadan global olarak bin üç yüz seksen Riot Points var. Bu ne demek? bin üç yüz V P, yani Valorant şeyi veya Valorant Point veya şeyde de kullanabilirsiniz. Yani Riot Games'in yaptığı başka oyunlarda da kullanabilirsiniz. Ve yeni gelen özellikler de böyle artık daha güzel gözüküyor etraf. Ve bir de burada artık on bir saatte bir çark çevirebiliyorsunuz. Mesela bana iki buff point denk geldi. Yani öyle. Benim yetmiş beş buff point'im oldu. Hiçbir şey alınmaz. Buradan arkadaşlarınızı bu kodu kopyalayıp da davet ederseniz e, şey onların kazandığı buff pointlerinin yarısı size de geliyor diye biliyorum. Açıklamaya benim linkimi koyacağım. Sizde, sizde olacak tabi, bana da gelecek ama aynı zamanda. Açıklamaya linkimi koyacağım. Bu hafta unuttuğum şeyleri anlattım ve aynı zamanda yeni gelen güncellemeleri anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.